Oğlum bir tane daha biyolog veriyoruz. Mücevher modu inanılmaz, bekle bir dakika. Muhteşem dedi ve bir tane daha geçti. Çok güzel, iki tane bulmuşuz. Bilgelik mücevheri bakalım geçecek mi? Şüphe yok. Ha, tamamdır, geçti. Geçmemiş yalan yavşak. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar iyileştim. <laughs> Onu söyleyeyim, daha iyiyim şimdi. Çok çok iyiyim. Malum bayağı BK okuduğumuz için bol bol metin kesmem lazım. BK stoklamam lazım. BK'larım sürekli bitiyor. Her BK'dan da lazım bana. Bu yüzden bol bol metin keseceğim bu hafta. Hatta bayağı uzun süre metin keseceğim. Zaten tecrübe yüzüğü kasmam lazım. Checkpointler için bir yandan. Cesaret pelerini kasmam lazım. Hem onları kasacağım. Hem karanlık sandıkları tamamlayıp açacağım. Bayağı bir işimiz var. Bakalım kolay gelsin arkadaşlar. Tabii asıl amacımız ETP. Yani korları tamamlamak. O da var. Korları tamamlanınca bu çarımdaki metin kesme olayı bitecek. Sıradaki çarıma geçeceğim. Öyle öyle öyle. Hem de hep bütün çarlarımızla video gelmiş olacak. Herkes merak ediyordu. Yavaş yavaş tabii. Arkadaşlar ben çeşitli biletlerle metin kesmeyi seviyorum. Yani önemli değil. 3 vursun, 5 vursun. Benim için hiç önemli değil. Yeter ki yani şekil olsun. Öyle seviyorum. Bakalım beceri kitabımız düştü. Neymiş? Suikast. BK'lara bakacağım arkadaşlar. Başka bir şey yok. Tabii ki setlerim yine yok. Bir yandan şaman orada grene madeni kazıyor arkadaşlar. Ben de etrafı temizlerken kemik surat tak diye başımın üstünde doğdu. Tabii ki kestik. Karanlığın sandığını da aldık. Çok güzel. Başka bir şey yok. 226 tane grena çıktı. Çok güzel ya. Bakalım ikinci metnimizi de bulduk. Kestik. Neler düşmüş? Beceri kitabı var. Alabilirsek. Şamana gitti. Ha, buradaymış. Karanlık taş. Tecrübe yok. Cesaret de yok. Hadi be oğlum, bir tane tecrübe yüzüğü, bir tane cesaret pelerini at. Şu an sadece onları istiyorum. Unutkanlık kitabı. Beceri kitabı. Unutkanlık neredeymiş? Neymiş? Karanlık vuruş. Şimşek pençesi. Artı 3 canavar taşı. Bak bu satılır. Pazarda 3'e 5'e. Sırasıyla her bir nette BK kesiyorum dedim. Metin kesiyorum arkadaşlar. Yalnız çok kasıyor oyun ya. Sadece bende de bir problem. Bunu biliyorum. Ama acayip bir şekilde kasma problemi var oyunda. İnşallah en kısa zamanda düzelir yani. Hadi lan. Aldık BK'yı. Başka dışarıda konur bir şey yok. Şaman'da. Ah, Şaman'da değilmiş. Nerede BK? Alamamışız lan. Neyse aldık BK'yı. Şaman'a gitti.
Büyü çözme. Yavşak. Harita değiştirdik bakalım. Burada da metni kesmeye başladık. Bot bitmiş. Evet. Kesildi metin. Bakalım beceri kitabına. Başka bir şey yok arkadaşlar. Hadi güzel bir şey bu oğlum. Suikast ya. Oo. Hadi bakalım oğlum. Ne atacaksın? BK attı. Zaten BK hep atıyor da. Ama maalesef unutkanlık var. Bir de şamanda. Ok yağmuru. Beceri kitabını alamamışız. Şimdi aldık. Ruh vuruş. Güzel. Güzel. Hop kaçırıyordum. Ama kaçırmadım. Zaten ben bir şeyi çok istersem o bana gelmiyor. Kurt nefesi. İstediğim şeyi düşüremiyorum yani. Hadi bakalım bundan büyük hissediyorum. Hissediyorum. Hırsızın eldiveni, kutsama kağıdı. Gene güzel bu. Beceri kitabı neymiş? Bir de ona bakalım. Şifa. İyi güzel, bereket versin. Ha, bu arada bir tane korumuzu da yaptık. Hadi bakalım. Hadi oğlum atacaksın sonunda bir tane tecrübe yüzüğü ya da cesaret pelerini. Hah evet bir tane geldi. Şeyde şamanda. Beceri kitabı neymiş? Ateş aleti güzel okuyorum. Unutkanlık kitabı neymiş? Hamle. İyi bakalım. Metin kesiliyor. Bir de burada bir tane muzsu mu ne var? Onu kesmeyeceğim. Onunla şimdi uğraşamayacağım. Hemen toplayayım böyle beceri kitabını falan. Nerede beceri kitabı? Aldık mı lan? Almışız şamanda herhalde. Aynen. Yaşama isteğiyle. Yaşama isteği. Bir de hırsız eldiveni var. Valla bunun bir şey atmayacağını bilsek de kesmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapayım? Görünce dayanamıyorum. İşte atmadı bir şey gene. Yavşak. Hadi bakalım. Hadi bakalım güzel bir şey at Metin. Ne attın lan? Beceri kitabı. Alamadık mı? Şaman'da. Ateş aleti. Güzel güzel. İkinci ateş aleti. İkinci korumuzu da yapmak üzereyiz. 9 tane ETP oldu. Şimdi 10 olur. Evet. Pelerini de düşürdük sonunda. Beceri kitabı. Tecrübe yüzüğü de var. Çok güzel be. BK neymiş? Uçan hız. Olsun. Bir tane daha kesiyoruz bakalım. Ne düşecek? Ne çıkacak? Şirek geliyor. Beceri kitabı o kadar. Kaçalım. Bakalım beceri kitabı neymiş? Hızlı saldırı. Evet, ikinci korumuzu da yaptık. MRT oynasam da alttaki maalesef oynamıyor. Ben onu oynatmayı bilmiyorum yani. Oynuyorsa artık. Görüyorsunuz. Satalım bakalım şimdi. 80 M156K var. Yaklaşık 1.5 M arkadaşlar bir turda. Güzel. Tam dolu değildi gördüğünüz gibi de yani. Hadi bakalım metin kesiliyor tekrardan. Hop. Ne var ne var. Çok güzel. Tecrübe yüzümüz var. Beceri kitabımız var. Neymiş? Ejderha yardımı. 10 numarasın bu oğlum be. Hadi bakalım bu ağacı da kesiyoruz. Tekrar can bastı yavşak. Seviyorum ya bunları kesmeyi. Hoşuma gidiyor bunları kesmek. Bir şey atmasa da kesildi. Boş. Bakalım bir hava kalıcı düşürebileceğiz mi? Metin kesildi. Neymiş beceri kitabı? Alev vuruşuymuş. Bir tane skeletos yakaladık arkadaşlar. Metin ararken.
Bakalım sona kadar zorlanmadan getirdik. Bakalım sonda ne olacak? Kesilecek mi? Herhalde doğru tılsımı taktım. Çünkü buradaki yaratıklar toprak tılsımı işliyor bunlara. Hadi oğlum artık basma şu canı. O da vuramıyor fazla. Ölecek herhalde. Ah! Bu sefer gitti ama daha basamayacak diye düşünüyorum. Ne attın lan yavşak? Ah! Hiçbir şey mi atmadı ya? Hayret bir şey. Metin kesilmek üzere ve kesildi. Ne attın ne attın? Beceri kitabı attın tabii ki. Bir de bir unutkanlık kitabı var. Unutkanlık kitabı neymiş? Karanlık koruma. Beceri kitabı neymiş? Kurt pençesi. Güzel, okuyoruz. Süper. Bir tane de Aku Beku yakaladık. Lemur muhafızı var arkada. Ben onu kesemiyorum arkadaşlar. 105 seviye olduğu için. Yalan yok. Kestim, kesiyorum, kesemedim, kesemiyorum. Gene boş. Haydi Metin güzel bir şey at. Kesildi. Eldiven var. Tecrübe yüzüğü var. Cesaret pelerini var. Güzel. Beceri kitabı Şaman'da. Hemen bakalım. Zehirli ok. Onu G açtık artık. Hadi kahır. Hop. Ne çıktı? Eldiven var. Onu şamanla bir alacağım. Şaman düşmüş zaten. Şamanda da eldiven olsun. Beceri kitabı neymiş? Karanlık taş. Şu eldiveni de alalım. Güzel. Benim boss'um Aries. Gene kestik. En sevdiğim boss bu. Ama yavşak bana karanlığın sandığını atmayınca ona çok pis kızıyorum. Atmış lan. Pardon. <laughs> Şamana gitti. Anam Metin kırıldı, ben dalmışım ya. Kitap sandığım içinde mi çıktı güzel. Çivit kurt ruhu çıktı. İyi, bereket versin. Eldiven var. Hop. T. Beceri kitabı Şaman'daymış. Civit kurt ruhu gene 2 oldu. Hadi bakalım Metin. Ne attın lan? Sadece beceri kitabı var, buradan dişe dokunur. Başka bir şey yok. O da büyülü keskinlikmiş. Süpermiş. Aferin. Hoppa. Çok geç açıyorum videoları değil mi? Vallahi dalıyorum gidiyorum arkadaşlar ya. Ha dur lan. Şamana mı gitti yoksa? Aynen şamana gitmiş. Suikastmış. Tecrübe yüzüğü var. Güzel. Kutsama kağıdı düşmüş. İyi güzel. Eldiven var gene. Hemen şunları satalım arkadaşlar. Ben böyle paramı kasıyorum biliyorsunuz. Tahminim bir 82,5 olur mu? Ne 82,5, 83,5 oldu ya. İyi, iyi geliyor para vallahi. La şu şamanı öldürmeyin ya. Neyse. Kemik surat da kesildi. Sandık sandık. Sandık yok mu lan? Vay arkadaş. Niye sandık atmıyor bu yavşak ya? Korluğun metniymiş. O da kesildi. Bakalım ne attı? Misinleme kitabı attı. Unutkanlık kitabı. Beceri kitabı. Kılıç çemberi. Mağrurluğun metni de kesilmek üzere arkadaşlar.
Ve o da gitti. Kutsama kağıdımız var. Bir de beceri kitabımız var. Neymiş? Büyülü keskin. Çok güzelsin be oğlum. Aferin. General Istakos. Tam burada itemleri boşaltıyordum. Şamana item aktarıyordum. Tak diye üzerime doğdu arkadaşlar. Kolay kesiliyor fakat ölmesine yakın iyi vurmaya başlıyor ama tabii ki gitti. Gördüğünüz gibi. Çok güzel sandığımızı attı. Zaten başka bir şey istemiyorum. Üçüncü korumuz da geldi. Zaten bir 5 tane daha alma şansım var herhalde. Akşam başladım diye. Şimdi gündüz oldu. Aynen bir 10 tane kor yapacağız burada. Bayağı bir metin keseceğiz yani. Ve metnimiz de kesiliyor zaten. Hadi bakalım tecrübe yüzüğü, cesaret pelerini atacak mı? Beceri kitabı, tecrübe yüzüğü, güzel. Beceri kitabı neymiş? Saldırı artı. Hoppa! Gene geç açtım. Gene. Ama ruh taşı düşürdük. Beceri kitabımız var. Evet, cesaret pelerini var. İyi misinleme düşüyor. BK kurt atlayışıymış. O kadar. Ben bu her şeyi topluyorum bu arada arkadaşlar. Bazen yazıyorsunuz ya, umarım işte pelerini falan almışındır. Kesinlikle bırakmam. Yankları bile topluyorum. Hop. Bu sefer çok geç kalmadım umarım. Cesaret pelerini gördüm tekrar. Çok güzel. Şaman'da alacağız onu. Unutkanlık kitabı neymiş? O da mı şamana? Ejderha ateşi BK. Unutkanlık kitabı da ejderha dönüşüymüş. İyi güzel, bereket versin. General Kappa. Yakaladık bakalım. Ölmek üzere şu anda. Bir daha can basmaz diye düşünüyorum ve basamadı. Hemen bakalım sandığımız var mı? Baştan böyle yavşak demeyeyim, sonra sandık görüyorum. Özür dilemek zorunda kalıyorum ama harbiden atmamış bu yavşak ya. Oh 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 oh. <laughs> Gene geç kaldım sandım ama geç kalmamışım arkadaşlar. Ne düştü? Burada iyi tecrübe yüzüğü atıyordu bu metinlerde. Şimdi niye atmıyor ya? Geçen var ya yüzüğe bıkmıştım ya. Aldık mı BK'yı? Alamamışız. Hadi güzel BK. Saldırı artı nedir ya? Oy. 10 rüzgarlı Lycan zırhı düşmüş. Artı 6 ama. Tecrübe yüzüğü istiyorum. Hadi. Hırsız eldiveni, beceri kitabı. Neymiş? Tekrarlanan atış. Tecrübe yüzüğü gene yok. Valla buradaki metinler daha zor kesiliyor ama arkadaşlar daha iyi bence ya. Daha çok item ve eşya, aha, canavardan koruyan taş artı 4 atıyor derken bu taşı atması isabet oldu benim için. Çok güzel oldu ya. BK neymiş? Ateşli ok. G açıldı ama olsun. İkinci çarımıza başlayacağız ateşli ok okumaya. Bir tane daha kesildi. Evet, gördüğünüz gibi tecrübe yüzüğü. Bu da daha çok atıyor ya. Kesin bence yani. Unutkanlık kitabı. Artı 7 zırh. Misinleme güzel. Büyülü keskinlik. Parmak darbesi misinleme. Süpersin sen bu oğlum be. Vallahi süpersin ya. Tecrübe de savaşçıyla alacağız şamandan ismi silince. Raksasa bir arkadaşımız yazmıştı bunun ismini kimse doğru söyleyemiyormuş diye. Boş ver arkadaşım, sen ismine takılma. Önemli olan bunu kesmek. Ben de söyleyemiyormuşum ismini. Ama gene karanlığın sandığını atmadı bu yavşak. Dördüncü korumuzu yaptık.
Kızıyorum ya karanlığın sandığı atmayınca bunlar. Bakalım buradan 85 M olacak mı? Tahminim olur. 83 545 şu an. Bir de arkadaşlar satarken ben bunu çeksem de bu oynamıyor buradan. Ben bunu oynatamıyorum. O yüzden para görünmüyor yani. Onu söyleyeyim. 85 900 neredeyse 86 M gibi bir şey oldu. Haydi oğlum. Bunu da kestik. Çok güzel be. Tecrübe yüzüğü attı. Başka? Lan şey. Ha, eldiven var mıydı? Vardı vardı. Onu bile hatırlamıyorum ya. Ejderha dönüşüymüş. Güzel. İyi, bereket versin. Çok zevk aldım ben bu haritadan ya. Gerçekten. Niye bugün böyle oldu bilmiyorum ama hoşuma gidiyor burada şu an metin kesmek. Yani zevk alarak kesiyorum. Sadece beceri kitabı var. Şaman'da. Kutsama. Aferin bu oğlum. Aferin. Hoppa hoppa. Ne düştü? Eldiven var. Beceri kitabı var. Neymiş? Şimşek çağırma. Hoppa. Bu da gitti. Ah ulan. Ruh taşı çıktı. Bak eldiven takmadığım halde bir de hatta geçen hakaret etmişti eldiven takmadığım için o gerizekalı ama. O hem güçlü beden eldiven takmadan. <laughs> Çok güzel be. Ruh taşı aslanım benim. Bugün bosslar herkes kesiyor herhalde arkadaşlar. Maalesef boss pek bulamıyorum. Yok yani. Abi harita değiştiriyorum ama olanı bulduğumu, kesebildiğimi, gücümün yettiğini kesiyorum. Zalim kemik surat. Bundan bir tane kestim bu videoda. Atmadı. Hiçbir şey atmadı. Bir tane yank bile atmadı. Ne oldu bilmiyorum orada bir. Kasma mı oldu? Bir şey oldu. İnşallah bu atar. Bayağı bir şey attı bu sefer. Tecrübe yüzüğü attı. Ama gene sandık atmadı. Harbiden yavşak ya. Lan artık sandık açılımı yapacağım. Bir sandık at ya. Geri zekalı. Evet. Bir tane felaketin metni kesiyoruz. Haydi oğlum. Ne beceri kitabı düştü. Şamanda mı? Suikast. Farklı bineklerle metin kesmek daha da çok hoşuma gitti. Böyle bineklerin şansına veriyorum. Hadi diyorum şimdi bunun şansı. Hadi sonra diyorum bunun şansı. Gerçekten güzel oluyor. Beceri kitabı neymiş? Kılıç çevirme. Aslanım benim, okuyoruz. Başka bir şey yok. ETP düşüyor. Düşsün. Düşsün de 5. korumuzu yapalım. İyi güzel yani. Mesela arkadaşlar bakın şimdi siz iyice hani aşırı gidiyorsun diyeceksiniz belki ama ben eğer atım şeyse varsa ben karayazıda bile gezmiyorum. Gerekirse daha yavaş gidiyorum ama asker atımla ya da atımla geziyorum. Yani onu da söyleyeyim. Dediğim gibi ben gerçekten tutumlu olmayı seviyorum yani bu oyunda. Böyle yani, o yüzden bana her şey çok uzun süre gidiyor. Böyle. Haydi aslanım benim, şu korları da tamamla artık. Hoppa, art 4 hız taşı. Şamanda mı lan? Vallahi şamanda. Sen var ya adamsın adam. Beceri kitabı da şamanda. Daha bir şey atma zaten ya. Atacağını attın. Kılıç darbesi. Süpersin be oğlum. Lemur Prensini çok rahat kesebiliyorum arkadaşlar. Diğeri neydi? Lemur bilmem neydi ama bu çok rahat kesiliyor. Yani 5. seviye olanı kesemiyorum fakat bu patron olanı gördüğünüz gibi hani neredeyse vuramıyor bile bana. Yeter ki karşıma çıksın ve gitti bile. Çok güzel. Sandık. Aferin be oğlum, işte bu ya. Bunu ne zamandır ben göremiyordum ya. Çok güzel cesaret pelerini, bir de tecrübe yüzüğü eksik. Aslanım benim be.
Evet, korumuzu tamamladık. 5 tane kor oldu ama gideceğim tekrar alacağım. Çünkü 10 tane olacak arkadaşlar. Zamanı geldi. İnşallah gelmiştir ki geldi diye tahmin ediyorum, bakalım. Şu metni de bir azaltalım. Metnimiz kesiliyor. Lemur Prens'i arayıp CH atıyordum. Lemur Prens'i arıyordum. Metin buldum. Onu da keseyim dedim. Vardır bir hayır, bakarsın tecrübe yüzüğü falan düşer diye düşünüyorum. Beceri kitabı. Unutkanlık kitabı. Ateşli ok. Kılıç çevirme misinlemesi güzel. Bereket versin. Buradan arkadaşlara selam olsun. Tam köye gidiyordum envanterleri boşaltmaya. Baktım zümrüt madeni kazıyorlar. Videoya el sallayın dedim onlara. Selam olsun. Çok bereketliymiş ya. 51 bunda var. 191 de bunda var. Tekrardan selam olsun sizlere de. Hemen geldik. Önce bir evet verdin mi lan? Çok güzel. 5 tane daha aldık. Şunları da bir satalım. 86 M 16K. Hadi bakalım. Videoyu kapadım yanlışlıkla. Neredeyse 88 M oldu ya. Vallahi çok güzel. 87 844 ver. Bunu da satalım. Çeviremiyoruz. Videoyu açtığımı sanıyorum. Neler neler söyledim var ya. Arkadaşlar metni kestim. Yanlışlıkla açmamışım videoyu. Ben bastım sandım. Karanlık koruma, tecrübe, cesaret aynı anda düştü. Bereket versin. O kadar konuştum, baktım video kapalıymış ya. Vallahi arkadaşlar isterse metne 2K atsın. Ben rahat rahat metni kesip kesemediğime bakıyorum. Ve rahat rahat kesiyorum da zaten. Yani yeterli benim için. Bakalım beceri kitabı neymiş? Zehirli okmuş. Güzel. Başka da bir şey yok. Eldiven var. O kadar. Cesaret pelerini de varmış. Çok güzel. Raksasa bir tane daha çıktı. Ah arttı lan, artmaz dedim ama son kez gene arttı. Neyse. Bu sefer artmayacak herhalde. Ve kesildi. Hemen bakalım ne var. Sandığımız var. Pelerin var. Güzel. İkinciyi de bulduk bakalım. O da gidiyor. Hoppa. O da gitti. Sandık. Evet. Unutkanlık kitabı var. Neymiş? Ateşli ok misinlemesi. Güzel. Bu da gidiyor arkadaşlar. Sonuncuya arttı. Daha artamaz. Hop. Bu da gitti. Çok güzel. Ne var? Ne var? Sandığımız var. Yeterli zaten. Haydi bakalım, bu da gitmek üzere. Bu da gitti. Ne attın lan? Yavşak sandık atmadı ya. Puh! Tekrar gidiyor. Hadi bakalım. Bir sandık atarsa herhalde bir sandık açalım videosu yapacağız. Ama atmış. Çok güzel. Çok güzel. Korumuzu da yaptık. Alalım şunu. Çok güzel. 6 oldu. 4 tane kaldı. Yani videonun bitmesine 4 tane kor kaldı. Bayağı bir süre demek daha bu. Neyse bitireyim ben şunu. Vallahi 6 CH'yi de biz kestik arkadaşlar. Bir tanesinden sandık atmadı. 1. Biraz dağınık oldu mecburen. 2. Ya bundan attım bari. Sayamadım. Genç pet kitabı attı. Maalesef sandık atmadı gene. Işıksızlık metni kesilmek üzere, eldivenin süresi bitebilir. Çıkarmayayım da eldivenin süresi bitsin. Şaşırmayın bir daha. Beceri kitabı neymiş? Ha, bitti zaten.
Unutkanlık kitabı. Güçlü beden çok güzel. Kitap sandığı misinleme. Unutkanlık kitabı neymiş? Şaman nerede? O da burada. Ateş hayatı unutkanlık kitabı. İyi. Hoppa. Unutkanlık kitabı, beceri kitabı neymiş? Çabukluk, unutkanlık neymiş? Ateşli ok misinlemesi. İyi, güzel. Hemen şunları gene satıyoruz. Bakalım 87.969, 87M 969K. Bakalım 89M olur mu? 89 798 oldu. Yani 90M'e az kaldı. Neredeyse bir videoda 10M sadece satacağız sattıklarımızdan. Tabii düşenleri en sonunda göstereceğim zaten ama onları satmıyorum ben. Lord Gnoll bulduk. Biliyorsunuz herkes öğrendi artık benim Gnoll mektubu 2 görevim var. Muhtemelen ben o kitabı attım ya ya da birine verdim. Yok yani düşmüyor yani. Sandık da atmadı yavşak ya. Atmayı çok uyuz oluyorum be. Farklı C'lerde olduğum için şamanı çağıramıyorum. Maşallah ETP yağıyor. Metin de kesildi bakalım. Ne düştü? Beceri kitabı var tabii ki. Neymiş? Yansıtma. Şamanı okuyoruz. Güzel. Tecrübe yüzüğü var. Onu da alalım. Aldık mı? Aldık. Tamamdır. Metin kesildi. Çok güzel tecrübe yüzüğü falan aldım bu metinden ben bugün diye düşünüyorum. Yani benim için yeterli. Beceri kitabı neymiş? Kılıç darbesi. Unutkanlık kitabı neymiş? Hafif adım. Olsun. Lord Gnoll gene gitti. Oğlum karanlığın sandığı kitabı da karanlığın sandığı kitabı ne? Karanlığın sandığı da atma da şu görev kitabını at ya. Ama atmıyor. At. Yabani pet kitabı, unutkanlık kitabı, ok yağmuru. Maalesef. Metin kesiliyor da şimdi baş Gnoll nöbetçisi var peşimde. O vuruyor Metin'le beraber. O yüzden böyle kaçmak zorunda kalıyorum. Aha tecrübe yüzüğü falan düştü. Beceri kitabı düştü. Neyse kaçıp ben bunları toplayacağım arkadaşlar. Fena vuruyor yavşak. Aldım arkadaşlar. Hiç baş Gnoll nöbetçisini kesmeye uğraşmayacağım. Ateş aleti, ok yağmuru, unutkanlık. İyi bakalım. Bakalım metni kesiyoruz tekrardan. Çok güzel ya. CH atıp atıp daha iyi oluyor. Metin kesildi. Ne düştü? İyi, bu artı 7'ler güzel artı 7 itemler. Eldiven var. Beceri kitabı var. Dehşet. Dehşet diye bir VK. Güzel yani. Telefon çaldı arkadaşlar. Açmak zorundaydım. O yüzden açamadım videoyu. Video öyle kestim metni. Bir tane hamle düştü. Bir de metinden. Bir de tecrübe yüzüğü düştü. Haydi bakalım Metin. Çok güzel tecrübe yüzüğü atıyor. Böyle devam etsin. Hoppa. Bir hava ninjadan koruyan taş artı 4. Bir hava kılıcı yakışır diyecektim ama maalesef hava kılıcı alamadık bugün. Olsun. Bunlara da bereket versin. Hadi bakalım BK. Metin çok güzel tecrübe yüzüğü. Unutkanlık kitabı neymiş? Hava kılıcı. İşte bu be. Kılıç darbesi, unutkanlık. Çok güzel be. Sonunda hava kılıcını da aldık. Bol şans.
Son kez şunları da bir satalım arkadaşlar. Bir 10 M'imiz olur herhalde. Yani 90 M'imiz olur. Şimdi ne düşürdüğümüze, ne kastığımıza bir bakalım arkadaşlar. Neden 10 tane kor yapmadan bıraktım? Arkadaşlar oyun acayip şekilde kasıyor. Son günlerde gerçekten şu an yani şu saatlerde, akşam saatlerinde oynanacak gibi değil. Evet arkadaşlar, toplamda 14 tane tecrübe yüzüğü, 168 tane 20'li, yani 160 tane cesaret pelerini. Şu mor düştü. Daha önce bir arkadaş hırsızın eldivenlerini de göster demişti. 10 tane burada var, 3-4 tane şamanda var, bir de bir tane bu var. Bunlar BK'larımız da dehşet, hava kılıcı, yansıtma. Bu okuduğum için yansıtmayı ben önemli BK'dan sayıyorum. Tabi daha ateş aleti falan vardı, onları almadım buraya. Ateş çok zehirli ok. Bunu yanlışlıkla almışım. Güçlü beden, büyülü keskinlik, büyülü keskinlik, ruh vuruşu, kurt pençesi, ejderha yardımı, büyülü keskinlik, kılıç çevirme, kutsama, güçlü beden. Bunlar kazdığımız cevherler. 2 ruh taşı, 4 tane kutsama kağıdı, yabani pet kitabı, genç pet kitabı, karanlığın sandığı 9 tane ve açılım yapacağım arkadaşlar. Ayrı videoda yapacağım açılım, bakın söylüyorum. Çünkü 50, 150, 200 diye çoğaltarak yapacağım için baştan kısa sonra uzun olacak. 2 sandık daha koyacağım onun yanına 50'şerden. 3 tane sandık açılımı olacak. Bundan sonra bir video atacağım. Art 4 ninjadan koruyan taş, art 4 canavardan koruyan taş, art 4 hız taşı ve art 4 büyü bozma taşı düştü arkadaşlar. Bunları da basacağım için bunu satacağım. Ha, 10 rüzgarlı da art 6'yı almışım. Artı 7 zırhlar. Bunlar da basacağım için artı 7 itemler ve kılıç çevre misinleme 2 tane, suikast misinleme, ruh vuruş misinleme, kılıç çevre misinleme düşmüş. Arkadaşlar para olarak 11M 356K. Şaman'da da 2M falan var. Artık siz hesaplayın bunları satsak düşenleri. Ayrıyetten de bir envanter BK var. 52 tane toplamda BK düşmüş. Şeyler hariç. Unutkanlık kitapları hariç. Tabi diğer artı 1, artı 0, artı 2 taşlar, onlar da bir envanter var. Yani bayağı var. Bunların hepsini satsam ne kadar yapar artık hesabını siz yapın arkadaşlar. Ben satmadığım için hesaplamıyorum. Bu videomuz böyleydi. Bol bol metin keseceğim. Mecburum arkadaşlar. Gördüğünüz Lycan'la ve Şaman'a şey kastım. Tecrübe yüzüğü kastım. Cesaret pelerini kastım. Onları kasmak için. BK bana çok gerektiği için şart. Bu yüzden tabii kor yapmak çok önemli. Bol bol metin kesmemiz lazım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Artı basma videosu yapıyorum. Bir level itemlerden başladım. Şu an bir level kılıcın videosunu yapıyorum. Tabii tam olunca atacağım videosunu. Basit ama o da zor oluyor. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Sabırdan herkese saygılar arkadaşlar.